Gaziantep halkı şehidinin acısını derinden hissetti. Ancak bu acıyı en fazla hisseden biri vardı ki anne Yeter Cücük. Cenaze töreninde güçlükle ayakta durabilen anne Yeter Cücük terör örgütüne tepki göstererek "Geride dört oğlum daha var. Onları da gözümü kırpmadan gönderirim. Oğlumun askerliğinin kalan bölümünü ben tamamlamak istiyorum. Allah bunları ıslah etsin. Kuzum, yavrum, Mehmet'im, hakkım sana helaldir. Sen de bana hakkını helal et" dedi.
Yeter artık Mehmetler ölmesin yeter.
Şehit erin babası Cabbar Cücük ise "Vatan sağ olsun, dört oğlum daha var, onları da göndermeye hazırım" diye konuştu.
Hepimiz
Şehit erin kardeşi İsmail Cücük ise "Ben bunları kendi ellerimle boğarım, tek başıma ben onlara yeterim" şeklinde tepkisini dile getirdi.
Şerefsizler! Kim lan ki bana yetmez bana! Mecliste P K K istemiyoruz! Mecliste P K K istemiyoruz! Mecliste P K K istemiyoruz!